Ata Caner Çerçioğlu kimdir? Ata Caner Çerçioğlu kaç yaşında, ne iş yapıyor? Ata Caner Çerçioğlu, oyuncu Miray Daner ile görüntülenmesi ile gündeme geldi. Peki, Ata Caner Çerçioğlu kimdir? Ata Caner Çerçioğlu kaç yaşında, ne iş yapıyor? Ata Caner Çerçioğlu ve ünlü oyuncu Miray Daner Bodrum'da görüntülendi. Görüntülerin magazin basınında yer almasının ardından Ata Caner Çerçioğlu'nun kim olduğu merak konusu oldu. Ata Caner Çerçioğlu, on iki Ağustos bin dokuz yüz doksan ikide doğdu. Annesi Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'dur. Annesi Özlem Çerçioğlu, T B M M'nin bir üyesiydi ve bu yüzden ilkokul eğitimine kadar Ankara'da kaldı. İlkokuldan sonra Aydın'a döndü ve Aydın Anadolu Lisesi'ne gitti. İzmir Ekonomi Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve Finans Bölümü eğitimini almaya hak kazandı. Üniversiteden mezun olduktan sonra A B D'ye taşındı ve M I M'de Manhattan Institute of Management Master programına katıldı. İki yıl sonra, edindiği bilgi ve tecrübeleri uygulamak için tam donanımlı olarak Türkiye'ye döndü. Çerçioğlu, Mart iki bin on sekizde J A N T S A'nın satış ve pazarlama ekibine katıldı. iki bin yirmi üç yılında Aydın Organize Sanayi Bölgesi Başkanı seçildi.